Selamlar sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Geçen hafta biliyorsunuz ki böyle daha nispeten iyi bir haftaydı. Şimdi de artık aralığın son haftasını yaşıyoruz ve yeni yıla girmek üzereyiz. Bu haftanın enerjilerini konuşacağız. Öncelikle bu haftaya Jüpiter ve Satürn arasındaki kare açıyla başlıyoruz. Bu iş hayatınız ve sağlığınızla alakalı konularda bazı zorlukları gündeme getiriyor diyebiliriz. Belki bir yeni bir görev, bununla alakalı sizi bunaltan, sizi sıkıntıya sokacak bazı bir sorumluluk gündeme gelebilir. Seyahate çıkmayı planlıyorsanız belki iş yoğunluğu yüzünden bunu gerçekleştiremeyebilirsiniz. Ertelemek zorunda kalabilirsiniz. Aslında bu hafta biraz özgürlüğünüzü kısıtlayan sorumluluklar gündeme gelebilir gibi görünüyor. Ayrıca sağlık konularıyla alakalı dikkat çeken bir gökyüzü var. Uzun zamandır eğer ihmal ettiğiniz bir sağlık sorunu varsa bu artık böyle biraz dikkat çekiyor olabilir. Hani bana bak artık, benimle ilgilen, ben buradayım, hani bedenine iyi bak gibi size böyle birazcık sinyal veriyor olabilir. Düzenli bir yaşam tarzı bu hafta sizi aslında olası sorunlardan koruyacaktır. Bunun haricinde Merkür ve Jüpiter arasında bir karşıtlık olacak. Biliyorsunuz artık Merkür Retrosu bir de. Buradan bu eğitim ve seyahat konularında bazı kafa karışıklıklarını aslında gündeme getiriyor. Bu bir süredir devam eden bir süreç olabilir. Yeni bir eğitim veya kursa başlamak istiyorsanız ama bir yandan da acaba yapsam mı? Hani sorumluluklarım beni kısıtlıyor, ben bunu nasıl yaparım gibi konular da kafanızı kurcalıyor olabilir. Hem bilgiyi açsınız hem yeni bir şeyler öğrenmek istiyorsunuz ama bir yandan da işte engellendiğiniz bir alanlar da var. Bunlarla alakalı birazcık böyle kafanızın karıştığı bir süreç olacak. Bunun yanı sıra kardeş, komşu, kuzen, yakın çevre, bu kişilerle böyle küçük fikir ayrılıkları gündeme gelebilir. Belki böyle kısa bir yolculuk planlıyorsunuz, bir yere gitmek istiyorsunuz ama planlar uyuşmuyordur gibi süreçler meydana gelebilir. Merkür'ün bir de Satürn'le karesi olacak bu hafta. Bu da iş yerindeki iletişimde bazı zorlukları meydana getiriyor. Özellikle de iş arkadaşlarınızla olan böyle iletişimde yanlış anlaşılmaların olabileceği bir hafta. Bir projeyi yetiştirmek istiyorsunuzdur ama hani belki sizin hızınıza yetişemiyorlardır. Bu durumda sizi biraz gerilime sokuyor olabilir. Fakat bu hafta birazcık sabırlı olmanız gereken haftalardan biri. Evet, sorumluluklarınız artıyor olabilir, daha fazla çalışıyor olabilirsiniz ama biraz sakinleşmeye, biraz daha sabretmeye de ihtiyacınız var. Biraz bedeninize de, kendinize, ruh sağlığınıza da iyi bakmanız gerekiyor. Hayatınızda böyle aksayan işler olabilir. Bunları toparlamak için hani gökyüzü de size sinyal veriyor olabilir. Ama bunları böyle biraz daha sakince halletmek çok çok daha iyi olacaktır. Venüs ve Uranüs arasında bir kare açı var bunun dışında bu hafta. Bu da aslında aşk hayatınızda ve finansal konularda beklenmedik durumlara işaret ediyor. Hiç beklemediğiniz bir anda gelen bir para, hiç beklemediğiniz bir anda gelen bir aşk ilişkisi olabilir. Bununla alakalı böyle bir konu belki eğer hani bunlarla alakalı bazen de bu arada her zaman olumlu olmayabilir. Bir aşk ilişkisinde bir şeyler patlak verebilir. Bir harcamayla alakalı bir şeyler patlak verebilir gibi durumlarla da olabilir. Bu değişimlerle beraber aslında yine farkındalık kazanacağınız da bir süreç olacak. Ani harcamalara belki dikkat edebilirsiniz. Beklenmedik bir borç çıkabilir, bir ödeme çıkabilir. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Uranüs'ün hani böyle ani, şoke edici bir enerjisi vardır ya, tam da hani olumlu mu olumsuz mu ne olacağını anlamadığımız. O yüzden biraz hani ani gelişmelere hazırlıklı olup daha esnek davranmak önemli olacak. Sevgili teraziler, aslında hayatınızda birçok alanda denge kurmanız gerekecek bu hafta. İş ve sağlık alanında özellikle sorumluluklarınızı gözden geçirirken biraz daha böyle beklenmedik durumlara da adapte olmanız iyi olur. Sağlığınıza ve günlük rutinlerinize lütfen dikkat edin. Aşk hayatında da belki kim bilir aşk sizi bulacak olabilir. Bu hafta ne olursa olsun sakin kalmaya ve dengenizi korumaya özen gösterin lütfen. Şimdi bu haftanın meditasyonuna geldi sıra. Bu hafta böyle iletişimle alakalı çok fazla konumuz olduğu için biraz boğaz çakraya çalışalım istiyorum. O yüzden hem boğaz çakrasını aktive eden hem de iletişimle alakalı sorunlara iyi gelebilecek bir meditasyon yapacağız hep birlikte. Bu meditasyon boyunca kendini ifade etmenin özgürlüğüne odaklanacağız aslında. O yüzden kendine izin ver ve bu süre için tamamen kendine ayırdığın bir zaman yarat. İstediğin rahat bir yere otur. Dilersen sırt üstü de uzanabilirsin. Bulunduğun pozisyonda bedenini gevşetmeye başla. Derin derin nefesler almaya başla. Ve kendine rahatlama izni ver. Kendini rahat hissettiğin bir alan yarat. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Bir kez daha derin bir nefes al ve bu sefer biraz daha yavaş bırak. Nefesinle birlikte tüm gerginlikleri de bırak. Hepsinin bedeninden uzaklaştığını hisset. Şimdi gözlerini nazikçe kapat. Göz kapakların yavaş yavaş ağırlaşmaya başlıyor. Ve dışarıdaki dış dünyadaki tüm seslerden uzaklaşıyorsun. Artık bu an tamamıyla senin. Sadece burada ve şu anda ol. Yavaşça kendine içinden tekrar et. Tüm bedenim hafifliyor. Tüm hücrelerim rahatlıyor. Ben güvendeyim. Bedeninin giderek daha da hafiflediğini hisset. Omuzlarındaki yükler, zihnindeki düşünceler hepsi bir bulut gibi dağılıyor.
Ve şimdi tekrar derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Her nefeste bedenine daha fazla huzur doluyor. Hayalinde kendini geniş, açıklık bir alanda gör. Belki burası sonsuz maviliklerle dolu bir gökyüzü, belki uçsuz bucaksız bir deniz kenarı, belki yemyeşil devasa bir orman. Neresi olursa olsun bu alan sana özgürlük ve rahatlık hissi veriyor. Ayaklarının altında bastığın o ıslak çimleri hisset. Toprağı hisset. Esen rüzgarın bedeninden geçmesini hisset. Burası senin güvenli alanın. Gökyüzünün açık maviliğine bak ve bunun, bu rengin, gökyüzünün seni sarıp sarmaladığını hayal et. Şimdi gökyüzünden gelen mavi bir ışık boğazından başlayarak seni yavaşça sarmaya başlıyor. Bu ışık bedenindeki tüm tıkanıklıkları yumuşatıyor. Her şeyi yeniden şekillendiriyor. Kendini iyi bir şekilde ifade edebildiğin bir anını hatırla. Duygularını açıkça paylaştığını hayal et. Kelimeler özgürce akıyor. Kendini net ve rahat bir şekilde ifade ediyorsun. Bu özgürlük hissi bedeninde bir sıcaklık, bir hafiflik yaratmaya başlıyor. Şimdi hayal et ki her konuşmanda, her kelimende, her duygunda bu berraklık hep seninle. Bu enerjiyi bedenine kabul et. Her nefes verişinde o tıkanıklıklar daha fazla açılıyor. Ve içinden tekrarla. Hayatımda kendimi ifade etmeye dair yeni bir başlangıç yapmaya niyet ediyorum. Derin birkaç nefes daha al.
Yavaşça bulunduğun alana geri dönmeye hazırlan. Kendini tekrar bedeninde hissetmeye başla. Ayaklarının altındaki zemini, ellerinin bulunduğu yeri fark et. Belki yavaş yavaş hareket ettirebilirsin. Derin bir nefes daha al ve yavaşça bırak. Hazır olduğunda gözlerini açabilir ve bu yeni enerjiyle beraber haftaya başlayabilirsin. Artık her nefes alışında kendini ifade etmenin özgürlüğü var. Bu meditasyonu dilediğin zaman istediğin kadar tekrarlayabilirsin. Kendini ifade edemediğin anlarda, kendinle alakalı, iletişimle alakalı sorunlar yaşadığın zamanda ne zaman istersen her zaman tekrarlayabilirsin. Ve şunu da unutmamanı diliyorum. Senin sesin her zaman değerli ve söylediklerin her zaman paylaşılmaya layık şeyler. O yüzden duyulmayı ve görülmeyi hak ediyorsun. Kendine çok çok iyi bak. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Sevgiler.